Sevgili seyirciler, Güneydoğu'nun saklı cenneti Şanlıurfa'nın Halfeti ilçesi su altında kalan tarihi ve turistik yapısıyla biliniyor. Ama bu listeye ünlü Karagül'ü de eklemek gerekiyor.
Kendine has kadife dokusu, siyah rengi ve kokusuyla endemik tür. İsmiyle özdeşleşen Karagül, dünyada sadece Şanlıurfa'nın Halfeti ilçesinde yetişiyor.
Karagül'le ilgili birçok hikaye anlatılıyor. Hikayelerin tamamı ayrılığı seven iki insanın kavuşamamasını anlatıyor. Rivayetlerden biri kralın kızına aşık olan çoban sevdiğine kavuşamadı. Bu nedenle ilçedeki bütün güller siyaha dönüştü ve o günden bugüne siyah matemi anlatıyor.
Önce kırmızı renkte açan güller dalındayken zamanla siyaha dönüşüyor.
Özelliği buranın havasından ve suyundan ve toprağından. Dünyada sadece saklı cennet ve Halfeti de burada, burada yetişiyor. Dalında değişilir şey olarak. Kadife, kırmızı ve siyah döner. Reçel, lokum, çikolata, ondan sonra kokusunu yapıyorlar. Şu an ne yapıyoruz? Ee, şey olarak kurutuyoruz yani güllerimizi. E, tek haliyle kutularına koyuyoruz, kutuların içine koyuyoruz ve satışa sunuyoruz.
İlgisizlik nedeniyle kaybolmaya yüz tutan endemik gül ilçede kurulan iki serada yetiştiriliyor. Birçok üründe kullanılan karagül İngiltere merkezli bir firma tarafından üretilen parfümle de dünyaya yayılıyor.
Rengi ve kokusuyla dünyada sadece Şanlıurfa'nın Halfeti ilçesinde yetişiyor Karagül. Karagül'den daha önce reçel, şerbet ve lokum yapılıyordu. Ancak İngiltere'den gelen bir firmayla yapılan anlaşmayla Karagül'ün artık parfümü de yapılıyor.
yüz milimetrelik şişesi üç bin beş yüz liraya satılan parfüm, kitap ve dizilere konu olan tarihi ilçenin tanıtımına da katkı sunuyor.
Geçen sene İngiltere'den bir parfümcü e, geldi buraya. Bu şu an oradan yani oraya satışımızı yapıyoruz. Yani fa, parf, yani İngiltere'den gelen adam yani onu götürüyor ve kendi parf, parfümünü yapıyor yani.